Bir hayal kurdum, ufacık oldum. Kahramanım ben, çok sevilen ve hayvanlarla konuşurum. Göklere uçup keşfediyorum. Benim adım Nils Holgersson, tüm hayvanlar benim dostum. Nils Holgersson, dostlarımı seviyorum. Nils Holgersson, kaçma ve saklanma hiç, çünkü ben yanındayım. Gel uçalım göklere, Nils Holgersson.
Hmm.
Hmm, şu böğürtlenler güzel görünüyor.
Sınav.
Dur Nils, bu böğürtlenler zehirli. Renkleri farklı, görmüyor musun?
Ha?
<laughs> Martin, sen hala zehirli böğürtlenle kuşburnunu karıştırıyor musun? Bunlar böğürtlen değil, kuşburnu. Çok sağlıklı ve çok da lezzetlidir.
Martin bunu bilmez ki, kendisi ne de olsa bir çiftlik kazı. Bu yüzden de sürümüzün gerçek bir parçası değil.
Hı?
Ha?
Sürümüzün gerçek bir parçası değil de ne demek?
Evet, o zaman ben ne oluyorum?
Güzel Kanat haklı. Bir sürünün üyesi olmak için bazı şeyleri bilmek zorundasınız. Hatta bunun için kapsamlı bir sınav bile var.
Ha? Sınav mı? Sürü için mi?
Evet Nils. Gorgo da henüz bu sınava girmedi. Hepiniz gireceksiniz.
Ne?
Evet hayatım, yaban kazlarının önemli bir geleneğidir bu.
Sınav mı? Kalsın. Kulağa pek hoş gelmiyor. O yüzden ben almayayım.
Bu arada eklemeyi unuttum. Sınavımızda en yüksek puanı alana çok güzel bir ödül verilecek.
Ha? Ödül, ödül mü?
E, tamam, biz,
Tamam, biz varız.
Güzel, geleneğe göre ikişerli takımlar oluşturacaksınız.
Bu sınavı geçmek için ne yapacağız?
Öncelikle bu çoktan seçmeli bir sınav. Her doğru cevap bir puan. Takım oluşturabiliyorsunuz ama sorulara sadece biriniz cevap veriyor.
Dikkat edin, soruya cevap verecek kişiye yardım etmek yok.
Oo.
Sonra da bireysel uçuş sınavı yapılacak. Başarılı olursanız testten aldığınız puan ikiye katlanacak.
Hmm.
Bu sınavı geçmek içinse en az dört puan gerekiyor.
E, bu dedikleriniz...
Ne anlama geliyor?
İnanın hiçbir fikrimiz yok.
Uygulamalı sınava bayılırım. Ben çok kötü bir havada bir kanyonda bir sürü cambazlık yapmıştım.
Oo, tamam.
Ha, tamam.
Ama daha anladık.
Şimdi, şimdi daha, iyi anladık.
Harika. <laughs> Peki kim benimle takım olmak ister?
Ee, Peki Gorgo, seninle takım olalım.
<laughs> Sağ ol, sen gerçek bir dostsun, sağ ol. Çok eğleneceğiz.
Ay, ay, dur dur.
Ay ay.
Hadi Martin, bir takım arkadaşı seç.
Ay, dur.
Bu sınava seninle katılmamı ister misin?
Nasıl?
Yıllar önce girdiğimde çok yüksek bir puan almıştım.
Çok sevinirim Akka. Sen çok bilgilisin.
Ay, aha.
Peki jüri kim olacak?
Çok basit, siz üçünüz.
Ha? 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 Tamam. Geleneksel büyük sınavı başlatıyorum. Nils ve Gorgo. Hangi kategoriyle başlamak istersiniz? Sağlık ve anatomi, bitkiler ve hayvanlar, rüzgar ve uçuş.
Rüzgar ve uçuş, rüzgar ve uçuş.
Gorgo, keşke önce bir de bana sorsaydın.
Hmm.
Ama seçimin güzel. Bu seferlik tamam yani.
Gorgo, bir kazın uçuş hızı hangisidir? A. Saatte bir santimetre. B. Saatte yüz kırk kilometre. C. Saatte bin kilometre.
Cevap A.
Ee, bence...
Birkaç saatte bir santimetre hızla gider.
Hmm. Olur mu Gorgo? Kazlar salyangoz değildir. Doğru cevap B. Saatte yüz kırk kilometre olacaktı.
Oo.
Tamam. Moralini bozma. Ama cevap vermeden önce biraz düşün, olur mu?
Hı hı.
Peki ya sen hangi kategoriyi istersin?
Ee... Hı? Ee, bitkiler ve hayvanlar.
Martin, kazlar niçin kışın göç eder? A. Çünkü eğlencelidir. B. Kanat egzersizi yapmak için. C. Sıcak bölgelerde yiyecek bulmak için.
Şey... E...
Cevap C, Martin C.
Ee, C.
Hmm.
Tamam peki.
Tamam. Hmm, doğru. Sana puan veriyoruz ama hatırlatıyoruz. Takım arkadaşları cevaplarda yardımcı olamaz.
Şey, özür dilerim Martin ama cevabı bilince sana söylemeden edemedim işte.
Akka Martin bir, Nils Gorgo sıfır.
Aa, sıfır mı? Hayır.
Aa, sakin ol Gorgo. Stres doğru cevap vermeni engeller.
Ciddi misin? Ama korkuyorum. Bu sınavı geçemezsem sürünün gerçek bir parçası asla olamam.
Öyle deme. Sen çok şey biliyorsun.
Devam etmeye hazır mısınız, değil misiniz?
Biz hazırız.
Peki hangi kategori?
Kas sağlığı ve anatomisi olsun.
Hı.
Peki Gorgo, bir kazın yemek için kullandığı turuncu renkli uzvunun adı nedir söyler misin?
Ama cevap verme sırası bendeydi.
Üzgünüm, Gorgo ilk soruyu doğru cevaplayamadığı için bu soruyu cevaplama sırası hala onda.
Ee, şey...
Mm-hmm.
Şey...
Mm-hmm.
Şey... Gaga.
Tebrik ederim Gorgo, cevabın doğru.
<laughs> Harika.
Oh, oh.
Çok sevindim çok.
Ben de kas sağlığı ve anatomisini seçiyorum.
Pekala. Bir kaz cilt bakımı için yaptığı çamur maskesini yüzünde ne kadar tutmalıdır? A bir dakika, B bir saat, C üç gün. Aha.
Oo, daha neler. Bu ne biçim soru böyle? Hmm. Üç gün mü?
<laughs> Üç gün mü? <laughs> Akka, bunun sonucu çok kötü olurdu.
Hı?
Doğru cevap B bir saat olacaktı.
Aslında bu sınava tekrar girmen iyi oldu. Baksana bunu bile unutmuşsun. <laughs> Böylece her iki takım da birer puanla berabere durumda.
Oo, bunu beklemiyordum. Neyse şimdi yola devam etme zamanı. Sınav sonra devam edecek. Yerinizi alın ve herkes havalansın. <laughs> Bir soruyu daha yanlış cevaplayamayız. Lütfen vereceğin cevabı çok iyi düşün.
Ee, mini minnacık bir hata dahi yapamaz mıyım?
Pekala, devam ediyoruz. Sınavın ikinci ayağı başlıyor. Martin, Akka, hangi kategori?
Rüzgar ve uçuş.
Martin, hangisi uçmamıza engeldir? A. Güneşli ve sıcak havalar. B. Gök gürültülü sağanak yağışlar.
Hı?
C. Bulutlu havalar.
Hı? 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 Ee, cevap A mı?
O?
Oh, ciddi misin? Güneşli havalarda mı? Nasıl? Üzgünüm Martin ama yanlış cevap. Doğru cevap B'ydi. Fırtına.
Hı.
Oh, Martin sana inanamıyorum. Derhal kendine gel. Sen kazananlar takımındasın.
Bana pek kazanıyorsunuz gibi gelmedi.
Hı?
Düşünsenize sürünün lideri bile sınavı geçemiyor. <laughs>
Olamaz.
Biz hazırız.
Biz hazırız.
Hangisi kıvrık ve lezzetlidir?
Cevap A şıkkı. Solucan.
Yaşasın.
Yaşasın.
<laughs>
Gökyüzünde yükseldikçe hangisi azalır?
Cevap C. Hava.
Şıklardan hangisi rüzgarda bükülür ama kırılmaz?
Hmm, kanat. <laughs> Evet.
Evet.
<laughs>
Sürülerdeki uçuş düzeni hangi harfle söylenir? M, H, Z ya da V.
Ee, Z mi?
Ne? Oo.
Çoktan seçmeli sınavın sonucunu açıklıyorum. Gorgo dört puan. Nils üç puan. Akka iki puan.
Oo.
Ve Martin iki puan.
Oo. Olamaz, inanamıyorum. Bu sınavı geçemezsem sürü liderliğine layık değilim demektir.
Sakin ol Akka. Daha uçuş sınavımız var. Başarırsan puanını ikiye katlarsın. Bu da geçmen için sana yeter.
Uçuş sınavımızda dağların tepesinden geçeceksiniz.
Aa, iyi fikir. Bu sınavdan geçip geçemeyeceğinize karar vermemiz için yüksek dağlar çok iyi bir seçenek.
Havanın bu kadar çabuk bozmasını beklemiyordum.
Bu şartlarda sınava devam etmemiz doğru olur mu? Ben fırtınalı havalarda uçulmaz sanıyordum.
<laughs> Bu hava uçuş yeteneklerinizi test etmek için bence çok iyi bir fırsat.
E ama bizi tehlikeye atıyorsunuz. Bu yaptığınız çok mantıksız.
Nils doğru söylüyor. Sınavı erteleyip derhal bir sığınak aramamız gerekiyor. Hadi. Beni takip edin.
Ha? Şuraya bakın. Şurada bir mağara var.
Biz burada soğukta donarız.
Ee, durun. Ben şimdi hallederim.
Ay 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 ay.
Aha. Korkmayın. Kontrolüm altında. Şimdi ısınırız.
Oh. Oh, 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 o kadar iyi geldi ki. Oh.
Aferin Nils. Ustalara layık bir iş başardın. Takımın bir puan daha aldı.
Ee, altın göz. Şimdi puan yarışını bir kenara bıraksak mı acaba? Yani şu an birlik olma zamanı. Ne dersin?
Çok doğru bir şey söyledin Nils. Bu soğuktan sağ salim çıkmak için işbirliği yapmalıyız.
Oh, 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 oh.
Ne yaptığını sorabilir miyim Gorgo?
Aa, kendi üzerime düşeni yapıyorum Akka. Rüzgardan korunmak için duvar örüyorum.
Bakın burada ne buldum.
Güzel. Bu açlığımızı bastırır.
Teşekkür ederim Martin.
Hmm, hmm, hmm. Hava ne güzel.
Nils, bu mağarayı bularak hepimizi kurtardın. Benimse tek düşündüğüm şey şu büyük sınavdı. Çok özür dilerim.
Bizi kurtaran şey birlik olmamızdı. Bence bu da hepimizin bu sürüye ait olduğunu o sınavdan daha güzel kanıtlıyor. Öyle değil mi?
Nils çok haklı. Nils, Martin ve Gorgo sürümüzün birer parçasıdır. Bunun için başka sınava gerek yok.
Bilgilerinize resmen sunulur.
Adaylarımızın hepsi bilgi ve yetenekleri sonucu
sınavı geçmiştir.
Artık bu sürünün gerçek bir üyesisiniz.
Başardık.
Başardık.
Oh.
Oh, hey, Akka bir saniye. Ödülümüz nerede?
<laughs> Gorgo ile sen bu defa çok güzel bir ödülü hak ettiniz. Tebrik ederim. İkinize de bir kase dolusu leziz solucan verilecek.
Hı? Ne?
Teşekküre hiç gerek yok.
<laughs>